Evet, Batum'dayız. Batum'a arabanızla gelmek istiyorsanız öncelikle ruhsat kendi üzerinize olacak. Bir, çocuklarla gelecekseniz çocukların kimlikleri üzerinde fotoğrafları olması lazım. Bebek dahi olsa Türkiye vatandaşları için kimliklerin üzerinde fotoğraf olması lazım. Batum'da meşhur Alfabe Kulesi'nin önünden sesleniyorum size. Girişte yurt dışı çıkış harcı ödüyorsunuz. 150 TL kişi başı 150 lira çıkış harcı, yurt dışı çıkış harcı. Artı sınırdan girdikten sonra Gürcistan sigortası yaptırmak zorundasınız. Eğer polis çevirirse cezası var. Poliste sıkıntıya düşmeyin. Onun fiyatı da 280 lira, yani 45 lari. Burada 1 lari 5.86 TL. Yani aslında Gürcistan ya da Batum uygun değil fiyatlar. Enflasyon her yerde aynı. Taksi ücretlerini sordum. Taksi ücretleri de 8 kilometrelik bir mesafelik yeri sordum. 20 dakika sürüyordu. Şehir merkezine ne kadar tutar diye. 50 lari dedi. 50 lari de yaklaşık 270 lira. Bence taksi ücreti çok pahalı. Burada Gürcistanlı bir vatandaşa sordum. Taksi ücretleri pahalı, uygun değil. Yani herhangi bir aktivite yapmak istediğiniz zaman, mesela dönme dolaba binmek isteseniz veyahut başka bir müze ziyareti yapmak isteseniz 10 lari'den 20 lari'den başlıyor. Dediğim gibi 1 lari 5.86 TL. Onun dışında benzin fiyatlarına baktım. Benzin fiyatları da 3.90 lari. O da yaklaşık 23 TL. 1 litresi 23 TL benzinin. Daha önce Rize'den Batum'a benzin almaya gelirdi vatandaşlar. Uygundu çünkü çok uygundu fiyatlar. O zaman litresi Türkiye'de 5 TL iken burada 1 TL'ye bile gelmiyordu o zaman. Yani bu dediğim 2 sene öncesine kadar yani 1 TL'ye bile gelmeyen fiyat şu anda 23 TL. Yani 3.90 lari. Otellerin altlarında döviz büroları var. Döviz bürosu aramanıza gerek yok. TL'yi euro veyahut doları lariye çeviriyorlar.
Çoğu insan burada Türkçe biliyor. Sıkıntı çekmezsiniz. Otellerde olsun, kafelerde olsun. Zaten Türk restoranlar burada çok var. Özellikle bu sahil kesimi Türk vatandaşları bayağı bir yoğun. Ama şunu dikkat ettim. Bir dondurma aldık Türk vatandaşlarından 5 liraydı bir top dondurma. Gürcü vatandaşından aldım 2,5 lari dondurmaydı. Türkler burada biraz daha <laughs> pahalıya da satıyordu. Onu da dikkatimi çekti. Yani o yüzden bir dondurma 5 liraya satıyorlar bir tek top dondurmayı. Düşünün artık 1 lari 5.86 TL'ye denk geliyor. Fiyatlar çok da uygun değil aslında gezerken. Benzin de uygun değil. Gazlı arabası olanlar için gaz almalarını tavsiye ederim. Çoğu yerde LPG bulamadım. Türkiye'den LPG'yi fullleyip gelirseniz daha iyi olur. Dizel burada daha pahalı. Benzin 3.90 lari iken dizelin fiyatı 4.50 lari. Dizel burada daha çok pahalı ve dizel istasyonları da ayrı var. Yani Türkiye'deki gibi benzin, dizel, LPG aynı yerde satılmıyor. Dizele ait benzin istasyonları var ve benzin istasyonları da çok böyle lüks, ahım şahım bir şey değil. Tamamen harabe bir şekilde. Biz de Batum'dayız, geziyoruz. İşte Batum'da gezilecek yerleri tek tek saydım sizlere. Şu anda da Alfabe Kulesi'nden sesleniyorum. Hemen sahilde. İleride de Ali ve Nino heykelleri var. Ailecek hep beraber Batum'u geziyoruz. Yarın da Tiflis'e geçeceğiz. Honda ile yollardayız. Hep beraber. Batum'da Ali Nino heykelinin önündeyiz. Bu heykel bir Hristiyanla bir Müslüman çiftin, bir erkekle kızın buluşamadığını simgeleyen bir heykel. Ona atfedilen yapılmış. Evet.
2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7.
Batum'dayız. Batum'da Aziz Nikolas Kilisesi'ne geldik. Buranın tarihte şöyle bir özelliği var. Hristiyanlar burayı yapıp Osmanlı'ya hediye etmek istiyor. Osmanlı da kabul etmiyor. Kendilerinde kalması şartıyla, çan çalmamak şartıyla Hristiyanlara bırakılıyor. Burası Batum'un Osmanlı'nın elinden çıkana kadar hiç çan çalmamış. Ondan sonra da çan çalmaya başlamış. Şimdi hep beraber Aziz Nikolas Kilisesi'ni gezeceğiz. Üzerinde 1902 yazıyor. Aziz Nikolas Kilisesi Batum'un Pizza Meydanı'nın tam yanında. Pizza Meydanı İtalya'daki İtalyan bir mimar tarafından yapılıyor ve İtalya'daki mimarların birebir aynısı, İtalya'daki meydanların birebir aynısı. O yüzden <laughs> burada kendinizi İtalya'da gibi hissedebilirsiniz.
Baba.
Babam. Gel. Evet. Batum'un meşhur pizza meydanındayız. Batum'a gezi düzenlemek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Güzel bir meydan.
Akşam burası çok kalabalıktı. Dün buradaydık. Şu an saat 10.30. Sakin. Evet, yerler mozaik döşeli meydan.
Anne.
Avrupa'nın birçok yerinde olduğu gibi Batum'da da meşhur astronomik saat. Bu saat Avrupa Meydanı'nın hemen köşesinde.
Babaanne Peki anne.
Evet, Avrupa Meydanı'ndayız, Batum'dayız. Tam şu an astronomik saatin önündeyiz. Burası Avrupa Meydanı'nın tam köşesinde kalıyor. Şu arkamızda Avrupa Meydanı. Batum gezinizde de Avrupa Meydanı'nı listenize eklemenizi tavsiye ederim. Batum'un meşhur Avrupa Meydanı'ndayız. Ortasında bir fıskiye bulunan kafeler ve tarihi yapılarıyla meşhur Avrupa Meydanı ve arkamızda duran Batum şehrinin ana meydanı burası. Klasik büyük bir fıskiye havuzun olduğu meydan. En önemli simgesi de şu gördüğünüz yukarıdaki elinde altın koyun postu tutan Medea heykeli. Altın koyun postu tutan Medea heykeli Avrupa meydanının ana simgesi. Yunan mitolojisine gönderme yapan bu heykel söylenene göre Batum'a bir hayli pahalıya mal olmuş. Sırf 1 milyon larilik astronomik değeri ile bile turistler tarafından en çok fotoğraflanan yer. Medea heykeli elinde koyun postu tutan, altın koyun postu tutan Medea heykeli. 1 milyar larilik altın koyun postu. Evet, Batum Bulvarı'ndayız şu an. Arkamızda panoramik dönme dolap var. Yukarıda. Şu an çalışıyor mu bilmiyorum. Tam arkamızda şurası Batum Tiyatro Salonu. Güzel bir meydan. Çeşmesi, kafeleri, çay bahçeleriyle Batum Bulvarı'nı da Gürcistan gezinizde, Batum gezinizde listenize eklemenizi tavsiye ederim. Burası hemen sahilin kenarında. Botanik bahçenin hemen kuzeybatısına düşüyor. Yakın, buradaki gezecek yerler hepsi yürüme mesafesinde. Yani araçla geldiğiniz zaman aracınızı bırakıp, otele bırakıp buralarda rahatlıkla yürüyerek gezebilirsiniz. Zaten çoğu yer Batum merkezde toplanmış. Bazı yerlerde sahil kesiminde. Evet, Batum'dan Honda ile yollarda devam ediyor. Batum turumuza Batum Botanik Bahçesi'nde devam ediyoruz. Burası hemen sahil.
Şurada bomba ağaçları var.
Baba. Bana nerede? Bana nerede?
Ne oldu? Ne oldu sana Ervan?
Bana nerede?
Balon mu? Nerede balon? Balon nerede? Ha, sahnede almış. Gel.
Baba. Seni yapmadın.
Ne?
Annemi. Nerede? Emi. Sesini. Emi'nin sesini. Ne? Bu.
Batum'dan mı geliyorsun da kız sen Tiflisli misin?
Baba baba.
Batum'dan mı geliyorsun da kız sen Tiflisli misin? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun?
Evet.
Evet, trafik burada güzel. Yayaya yol veriyorlar. Ne zaman yaya yolunda dursak araçlar bekliyor. Yani yola atlamanıza gerek yok.
Haşat.
Sadece kenarda bekleyin, hemen araçlar duruyor, geçiyorsunuz.
Nonmasayı. Nonmasayı.
Çok güzel. Yani hiç
Nonuma, nonuma.
ekstra bir şey görmedim. Herkes duruyor.
Nonuma.
Ve ışık, pek ışık yok. Yani kırmızı ışık göremedim.
Nonuma.
Sağdan gelene herkes yol veriyor.
Hayır, hayır.
Duruyor araçlar.
Nonuma yok.
Öyle agresif bir kullanış göremedim burada.
Nonuma.
Güzel şu ana kadar.
Yok. Appa.
Evet, Batum'dayız.
Nonuma istiyorum. Nonuma istiyorum.
Ve gezimize Honda ile devam ediyoruz.
Onun
Tamam, bitti.
Buradan benzin alalım. Sıkıntı. Benzin. Burada da yazmıyor benzin. Heh.
Ha ha ha. Evet.
Benzin yazıyor.
Ben. Evet ben. Ben olabiliriz.
Dizel. Enerji.
Ben.
Batum'da litresi 3.90 lari.
Değil mi?
Yani 1 lari 5.86 TL. 4 lari olsa 4 kere 5 20, yine 25'e geliyor. Fazla değil. Yani her yerde benzin pahalı aslında, ucuz değil yani. Burada da 3.90 lari. 1 lari 5.86 lira olduğuna göre oradan hesap edin. Evet. Honda ile yollardayız. Hep biz yemeyeceğiz de biraz da Honda yesin. Holy Trinity Church. Yani Holy Trinity Kilisesi'ne geldik. Batum'dayız. Alın bunu da tepeye yapmışlar. Görüyorsunuz Batum şu an tam aşağıda. Bu kiliseyi de dağın başına yapmışlar. Ha, güzel bir mimarisi var. Tabii biz de tarihi yapı olarak geliyoruz. Kapanıyor mu close? Gürcistan'dayız. Gürcistan'ın Batum ilindeyiz. Ve Arkeolojiyal Kalesi'ne geldik. Evet, Gürcistan'dayız. Gürcistan'ın Batum ilindeyiz. Şu an Goria Kalesi'ne geldik. Güneş geniş bir alan sahip. İleride Meryem Ana Kilisesi var. Su kuyusu var. Bir de yürüyüş alanı yapmışlar. Yeşillik. Burada da gördüğünüz Gürcistan bayrağını resmetmişler çiçeklerle. Evet, Batum turumuz devam ediyor. Honda ile yollardayız. Evet, tane. Evet, Batum'dayız. Otelimizin <laughs> arka tarafı Çin'deki gecekondular gibi. Şimdi <laughs> birazdan ön tarafını göstereceğim. Hiç alakası yok. Bu da o kaldığımız otelin dış kısmı. Demin size harabe iç kısmını gösterdim. Evet.
Batum Saat Kulesi önündeyiz. Burası Gürcistanlıların İzmir'e gelip de beğendikleri Saat Kulesi'ni birebir aynısını Batum'a da yapmışlar. Kaynaklarda öyle geçiyor. Tabi bir farklılık var. Söyleniyor ki burada Ağustos ayında su yerine vodka, Gürcü vodkası aktığı söyleniyor. Kaynaklarda öyle, bize tam bilmiyoruz. Evet. Batum'dayız. Gezmeye devam. Evet, Batum'da gezerken yorulduk biraz. Dinlenmek için dönme dolaba bindik. Hemen burası Ali ve Nino heykelinin yanı. Sahilde. Ve şurada Alfabe Kulesi, Deniz Feneri, sahil, Ali ve Nino heykeli.